Zincir marketlerde de olan problemlerden bir tanesi.
Hmm.
Çünkü onlar kurban organizelerinde işte diyorlar ki aşağı yukarı işte 25-30 kilo arası et vereceğiz. Yani 24 olmayacak kesin, onun garantisini veriyor veya 30 kilo. Peki nasıl yapıyorsun? Hayvanlar standart değil. Biz bunların hepsini topluyoruz. Biri yüksek oluyor, biri az oluyor. O arayı bunlarla telafi ederek herkese aynı miktarı dağıtıyoruz.
Telafi ediyor.
Caiz mi? Caiz değil.
Hmm. Burada büyük bir sıkıntı var o zaman hocam.
Çok büyük bir sıkıntı vardır. Dolayısıyla böyle bir ameliye uygun olan bir ameliye değildir.
Yani şöyle bir şey olmuş olsa hocam mesela biz bunları tamam kestik. Zaten bunları biz hayır hasenat yapmak istiyoruz, göndermek istiyoruz dediklerinde.
Tamamı gönderiliyorsa problem değil.
Evet.
Ama biz kendi aramızda bir taksim yapacak olursak herkes kendisinin hissedar olarak girdiği hayvanın etini alacak.
Ha. O zaman bu marketlerinkine girmek hocam hiç doğru bir şey değil.
Bu manada kesinlikle yani bu konuda hassasiyet sahibi olup da bunu eğer ayırıyorlarsa, biz herkesin hayvanını kendisine gönderiyoruz diyorlarsa ve siz de buna kalben ikna oluyorsanız, inanıyorsanız, başka bir şartla da rayından çıkarmıyorlarsa olabilir.
Hı hı.
Ama böyle bir şey demeyip de taahhüt ediyorlarsa biz size şu kadar rakamı kesin vereceğiz ve bunun arka planında da bu şekilde yaptığını da biliyorsak, ki bunu aslında geçen sene bir ara sosyal medyada düşmüştü. Yani adam diyor ki bana hisse olarak gelen etlerime bakıyorum. Bu et ile bu et aynı hayvana ait olmadığı çok bariz.
Hmm.
Çok belli. Ki inkar da etmeyenler oldu bu konuda. Böyle bir durum varsa tabii ki bu kurban sayı olmaz.
O zaman o kişilerin kurbanları boşa mı gitmiş oldu hocam?
Yani burada bir kere tayin var mı yok mu bu noktada vardır.
Hmm.
Veyahut da hani o kişi namına bir hayvan kesilmiş olsa bile belki ibadeti, kurban ibadeti yerine geldi ama onu satmış olması, onu başka bir etle değiştirmiş olması ayrı bir problemi doğuracaktır.
Büyük sıkıntı.
Bu konuda çok şiddetle kaçınmamız gerekecek. Ama işte gruplar toplandı, herkesin hisseleri kesildi. Zaten hiç kimse et almayacak. Tamamı dağıtılacak kurum olarak işte mazlum coğrafyalara gidecek ise orada dağıtılacak.
Tasadduk edildi. Veya o köy halkına mesela dağıtılıyor.
Orada zaten toplanmış toplanmamış önemi yok. Veyahut da kesenler de oradan yiyecek ama ibah olarak yiyecek. Bir taksim olmayacak.
Hı. Evet.
Yani bu mesela köylerde şu yapılıyor idi. Ortaklar büyükbaş hayvanı keserler. Kesim esnasında o etten bir parça alınır. Nerede kesiliyorsa onun mutfağında pişirilir.
Tabii.
O esnada sofra kurulur. Herkes o hissedarlar onda yer. Ve kimin payından yendi diye bir şey yok. Bu bir ibahadır.
Bir şey ortak.
Bu ortaklılıktır.
Evet.
Burada belki sen 2 lokma yedin, belki ben 1 lokma yedim. Belki sen işte 250 gram yedin, belki ben 175 gram yedim. Halbuki bu bir taksimse eşit olması gerekir.
Hı.
Eşit olmama ribadır, faizdir. Peki bu bir sıkıntı mıdır? Hayır.
Değil.
Burada bir temlik temellük olayı yok. Yani hani eve getirme, ayrışma, bu senindir, bu benimdir değil. Hepsi bizimdir. Buyurun beraber yiyelim.
Evet.
Sanki ne gibidir? Yani biz kendimiz ortaklaşa kasaptan et alsak, işte 1000 liralık etin 500'ünü ben versem, 500'ünü sen versen, sofra kursak, pişirip onu koysak, burada biz o tenceredeki etin %50'si bana ait, %50'si sana ait.
Güzel sana evet.
Ama yerken eşit bir şekilde yemiş olmama ihtimalimiz var mı?
Bak.
Vardır. Ben bir kaşık yerken sen iki kaşık yemiş olabilirsin. Veya sen iki kaşık yerken ben üç kaşık yemiş olabilirim. Peki bu bir sıkıntı mı? Değildir. Niye? Bu bir ibahadır çünkü.
Hı.
Ama şöyle olsaydı biz ortaklaşa işte 500'ünü ben verdim, 500'ünü sen verdin, gittik et aldık ve onu pişirdik. Sonra bu eti kafamıza göre yarısı senin olsun, yarısı benim olsun dedik ve ayrıştırdık onu.
Evet.
Ama tartmadık.
Hı hı.
Ve birinin diğerinden fazla olma ihtimali var. Bu caiz midir? Bu caiz değildir.
Ha,
Sofraya koysaydık, yeseydik beraber problem değil. Ama ayrıştırıp bu senin bu benimdir dediğimiz zaman burada o zaman bu bir satıştır.
olay.
O zaman temlik temellüktür. Eşit olma şartı vardır.
Hı.